Selam, nasılsın? Umarım iyisindir. Yeni bir FTB Continuum videosuna hoş geldin. Bir önceki bölümde hatırlıyorsunuz ki şurada bir Steve Cart yapmıştık otomatik maden için. Normalde bu 3 saat falan sürüyordu ya. Ben onun bir parçasını unutmuşum. Videoyu kapattıktan sonra tekrar baktım. Yani bayağı bir uzun sürdü. Buna railer koymamışım. Railer koydum. Buraya hazırladım bu arada, onu söyleyeyim. Şimdi burası, şurası hepsi Cargo Manager'a bakıyor ve hepsi Strong. Yani buraya bizim Steve kartımız topladığı şeyleri bırakacak. Burası aynı zamanda da şu şekilde, yani turn back, yani geri dön diyor. Şimdi şurası da devam et. Hepsi kırmızıya bakıyor. Burada da aletleri. Şimdi bir çalıştıralım bakalım. Nasıl olacak bilmiyorum ama çalışacak mı çalışmayacak mı? Bir uyuyayım uyanayım. Zombiler istila etmesin. Zombilerle uğraşmayalım. Eğer olursa gayet güzel. Hadi akşam ol. Akşam ol. Hadi bat bat bat. Heh, tamam. Şimdi bir yerine koyalım bakalım. Çalışacak mı? Çalışmayacak mı bu arkadaş? Ona göre bakarız. Şimdi ben bunu şöyle yapacağım. Şu tarafa doğru gitsin. Şimdi bunun yüksekliğini ayarlamamız lazım bizim. Şöyle aşağı doğru indireyim. Kaçta olsa altın seviyesine geldik şimdi. 10 seviye, 10. seviye falan iyi galiba ya. O da 11 mi? 10, 10 ya, 10. Daha çok şeye odaklı istiyorum ben. Diamond ve Diamond, yani Diamond odaklı şu anda. Şimdi çalıştıralım bakalım. Şunu da arttıracağım. 10 olsun. Şimdi bir gidiyor bu arkadaş. Şu anda ha şunu göstermedim, onu da göstereyim birazdan. Hatta o oradan aşağılarını alırken burada drill turuncu tarafa giderken, şurada turuncu tarafa giderken 0, mavi tarafa giderken 1, yani turuncu tarafa giderken kapat, mavi tarafa giderken aç. Diğer chunk loader da aynı şekilde. Chunk loader da şurada zaten. Chunk loading. Yani bu ne işe yarayacak? Bu bizim şu için bize yarayacak. Of. Bunu kısmam lazım. Tamam. Yanlış yapmışım. Tamam dur. Ayarladık. Şimdi o arkadaşa bakacağım. Kazıyor musun? Güzel, kazmaya başladı. Evet, çalışıyor. Artık drillimiz var. Otomatik maden. Bakalım biraz takip edelim ya, merak ettim. O kadar yaptık yani. Bu çok masraflı oldu bizim için. Güzel, kendi rayını döşüyor. Buraya biriktiriyor. Top chest'e. Evet, şu an çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Şunu yükseltince mi daha iyi, alçaltınca mı? Birazcık şöyle ortalara doğru getireceğim. Şu seviyelere falan gelsin. Şöyle bir F7'yi açayım ben. Evet. Şimdi koyması lazım. Şu anda koyarsa torch meselesi iyi. Şurası niye öyle lan? Orada maden buldu galiba. Heh, tamam, şimdi koydu. Şimdi biraz takip edeceğim. Bir aşağı kadar insin bu. Ya bu alet bu şekilde arayacak işte. Abi çok güzel ya, mutlu oldum yani. Bir önceki bölüm buna bayağı uğraşmıştık. Ama artık çok işimize yarayacak. Gece mi oldu? Ha, tamam, gece olmamış. Bu 10. kata kadar inecek şimdi. Değil mi? Bakalım, aynen 10. kata kadar inecek. 4 tane stroncu var. Güzel. Railer. Şu railer'ı koymayı unutmuşum var ya. Yaptım. Yani yaptım. Bir daha bekledim ondan sonra. Yani garip bir şey oldu. Bayağı bir uğraştırdı yani. Normalde daha önce çekecektim bunun videosunu ama yapacak bir şey yok. Böyle oldu. Çalışsın da. Aa, burası neresi lan? Ana! Bizim kazdığımız yere geldi. Bak maden buldu bir tane. Yok, bulmamış. Kazıyormuş. Güzel bak. Yolunu yapıyor kendisi. İyi, şuradan bir de ben kendime yol yapayım. Şuradan biraz şey versene ha. Kırık taş. Çıkarken çıkmak için kendime bir yol yapayım ben de. Hiç maden bulamadın hala değil mi? Bulamamış. Her şey tamam mı peki?
Evet, her şeyi tamam. Bak kesin maden buldu. Evet, kömür bulmuş bak. Nereden buldun acaba? Nereye kazıyorsun şu anda? Bak kömür buldu bir yerden. Önce kömürü buldu ama kendi kömürünü tamamlıyor. O yan güzel. Aa, burada bulmuş bak. Gene bir şey buldu. Bulmamış. İyi, güzel çalışıyor bu alet ya. Ne oldu? Ha, torcu yıktın. Torcu niye yıktın ya? Tamam, sen kendi yolunu şey yapabilirsin ama buralarda da yaratık çıkmasın yani. Ben ışıklandırayım şurayı bir. Gargadorian olsa büyük bir ihtimal şuranın komplesini kazmıştı şu anda o drill. Ya bir de zombi var. Nerede lan o zombi? Neyse yok galiba. Neyse olsa da sıkıntı değil, döveriz ya. Buna şey de ekleyebiliyorsunuz mesela bildiğim kadarıyla yaratık da avlatabiliyorsunuz. Aslında evin etrafına bundan şöyle güzel bir yer. Bir de yaratık şeysi koyacaksın. <laughs> Evin etrafında olan bütün yaratıkları avlayacak aslında. Güzel olabilir. Bilmiyorum. Buna mesela bir tane de smelt koysaydık, smelter. Şu topladığı taşların hepsini pişirecekti. Ama gerek yok yani. Neden yapalım ki? Kaçıncı kattasın şu anda? Daha 43'tesin. Daha bayağı aşağı ineceksin yani. Bir şey buldu. Torcumu alayım ben. Aa, demir bulmuş bak. Şimdi ben şuna bakmak istiyorum. Bunun bir içini doldurayım ben. Biraz gideyim taş alayım geleyim. İçini doldurduğumda gidip boşaltma işlemini de yapacaksa güzel güzel. Bunun başında beklememe gerek yok. Ama onu bir test etmem lazım. Şöyle biraz taş alacağım şuradan. Bakalım mı? Geri dönüp eğer boşaltma işlemini de güzel güzel yapıyorsa ben buraya artık bir sistem kuracağım. Buraya bir ya içeri taşıyacağım bunu bir şekilde. Bu bölümde zaten item dock'a falan gidebilirsek gideceğiz. Çünkü ben bir önceki bu bölüm bunu beklerken bayağı bir şey yaptım. Maden falan kazdım. Buradan yaratıklar maratıklar mineshaft'e geldik. Bir tane mineshaft varmış burada. Şöyle bir doldur bakalım bunun içini. Birazdan dolar. Şurayı bir kapatsak mı ki? Abi şansa bak. Ulan kazdık, orası da farklı bir yere çıktı. Şöyle bir kapat şurayı. Heh. Tamam. Aa, şunlarla da doldurabilirim. Aa tamam, dolmuş zaten. Şimdi birazdan dönmesi lazım bu arkadaşın. Şurası fullenince dönecek. Bak burada yine bir şeyler koydu. Bak iyi, ne güzel oraya rayını koydu. Güzel güzel. Tat tat çalışıyor şu anda. Lav var. İşte lavları falan kurtarabilecek mi? Onu pek bilmiyorum. Ne kaçıyorsun lan? E durdu bu. Ne kardeş? Gitsene. Bak işte o sıkıntı bazen böyle takılabiliyor. Ya o yani takip etmek lazım. Full otomatik değil. Ama biz diğer full otomatik sistemlere geçene kadar bizi idare edecektir. Buna arada sırada göz kulak olmam lazım yani benim. Şimdi gitti buraya. Bırakıyor musun? Önce şeyini tamamlayacak. Tamam tamamla. Şuraya bırakırsa bu problemimiz yoktur. Bırakmazsa sıkıntı olur. Onu söyleyeyim. Heh, güzel bırakıyor. Her şeyi bırak bakayım buraya. Şunları ben alayım. Şöyle üzerime. Şunlar da üzerimdeki şeyler. Alet edevatlar, bunları yaparken <laughs> kullandıklarım. Tamam mısın? Tamamsın. Şimdi bir daha deneyeceğim. Ama emin olmak adına. Güzel. Drillini açtın. Gidiyorsun. Oha ne oldu lan? Orası bir yok oldu. Tamam kazıyorsun. Kaz bakalım biraz daha. Kaz. Şöyle bir tık dolduralım bakalım bunu. Şimdi doldu. Heh. Tamam gidiyorsun. Okey. Tamam bu gidebiliyor. Sıkıntı yok. Bunu bırakalım. Bu kendi başına artık çalışmaya başlasın. Biz kendi işimize gücümüze bakalım. Ben buraya bir merdiven falan döşeyebilirim belki. Ama merdiven döşersem de bu arkadaş şey olabilir. Ne derler ona? Onu da kazar yani. <laughs> Önüne gelen her şeyi kazar. Şu an ona programlı. Şimdi gideyim şu fazlalıkları alayım bir yerleştireyim. Ondan sonra biz yapacağımız şeylere geçelim, yapmaya devam edelim. Son bir kez bakacağım. <laughs> Emin olmak istiyorum. Ya bu çok masraflı yani. Bu alet kolay yapmadık bunu biliyorsunuz. Bir sürü Çok fazla şey yedi. Dediler ona. Aşağıda bir şey var. Burada bir yerde bir gördüm yani şey var. Neyse belki de yoktur. Görüntü bug'ı olmuş olabilir. Ya şey gördüm. Spawner. Spawner gördüm. O spawner gerçekse eğer yaratıklar gerçi burada bir şey yapmazlar herhalde ya. Neyse. Biz gidelim bir yerleştirelim üzerimizdekilerini. Ondan sonra bir görev kitabımıza bakıp görev kitabımızdan yavaş yavaş ilerleyelim. O arada biz onu yaparken de en son hatta arada bir gelir buna bakarız. Ne yaptı ne etti falan. Buna ya bir sistem yapıp içeriye taşıyacağız. Ya buraya bir crate sistemi yapacağız. Bir şekilde buna bir sistem yapmamız lazım. Çünkü şurası dolarsa bu biter. Çalışmaz. Ve ortalama bir gelişte falan doldurabiliyor şu anda. Yani o sistemi bir an önce yapmamız lazım gibi görünüyor şu anda. Bakalım hallederiz bir şekilde. Öyle ya da böyle bir şekilde halletmemiz şart yani. Şimdi bir önceki bölümde hatırlıyorsunuz biz şu garden cloche'lardan yapmıştık. Bu garden cloche'lardan yapacağız. Bunlar çok verimli. Şu tarlaya kaldıracağım yani. Buraya garden cloche tarlası yapacağım. Ve burada güç de üretebiliriz bir noktada aslında. Şu görev kitabımızdan bir bakalım. Şimdi biz ne yapabiliriz? Nereye gidebiliriz? Görev kitabım nerede lan? Koskocaman görev kitabımı daha yeni görememişim abi. <laughs> Neyse yenisini yapacaktım neredeyse. Şimdi buradan yapacağımız bir şey var mı? Şu var. Item Repairer, onu yapmayacağım. Onu geç. Slime Sling yaptık ama görevi yok şu anda. Tamam. Cooking yapabiliriz. Yemek pişirme için bunu bir ara yapalım. Sonra ama. Şurası var. Buraya gidersek enerji üretebiliriz. Garden Cloche'un şeysini alalım. Şimdi aslında Void Miner yapabiliriz. Void Miner'la biz ne bulabiliriz? Yani Void Miner nasıl yapılıyor? Bakayım ama Void Miner'la en azından birinci seviye, ikinci seviye şeyleri bulabiliriz. Void Miner Tier 1 nasıl yapılıyormuş? Aha işte. Şimdi şu laboratuvarın kristalleri o kadar uğraştırıcı ki, o kadar uğraştırıcı ki. Of of of. Şuraya bakalım. Zinc elde edemiyoruz. Tool Forge aslında çok işimize yarar. Industrial Centrifuge geç onu da. Sawmill geç onu da. Bunu da yapamayız şu anda. Şu RF Tools yapabiliriz ya. Artık şunu RF ile çalışmaya zorlayabiliriz. Hadi onu bir yapalım hatta. RF. Şu lazım bize. RF kontrol. Bu zaten yapabilirim direkt. Yaptım RF kontrolü. Bir de bunun upgrade'i vardı. Power upgrade. Bunu da yapalım. İşte bu biraz zor. Power upgrade. Şu. Quantable. Aa, bunu da yapabilirim direkt. Titanium mu yok? Titanium yapalım. Hemen yapalım titanium hatta. Titanium şunu ver. Şu Bakridas'ı ver. Industrial Centrifuge'a attık bunu. Şunu biraz hızlandıralım. Şunlardan alıp şunu taktığımız zaman bu şimdi tak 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 yapar. Evet. Enerjinin içinden geçiyor şu anda. Değil mi? Evet. Yetmiyor artık bu şey buna. Bu alet o kadar yavaş ki. O kadar yavaş ki anlatamam. 2 tane, 6 tane daha lazım bundan. Yani. Her neyse o yapılırken başka ne yapabiliriz ona bakalım. Auto Breaker, Auto Placer. Bunlar aslında işimize yarar. Auto Breaker.
Sapphire Dust. Sapphire Grinder'dan mı geçiriyoruz? Evet. Tamam, bu kolaymış aslında. Şu ne? Oo. Oo, bu ne lan? Lan bu ne? Oto kırıcı niye bu kadar pahalı? Chrome diyor. Chrome ne usta? Chrome Dust. Bu da mı böyle? Chrome Dust. Aha. Ha, Rabi ve Rabi işte burada işe yarayacak. Anladım. Okey. Peki Pleaser'da mı bu kadar pahalı? Evet, Pleaser'da bu kadar pahalı. Elektrik diyor yani. O zaman var ya, bir şey yapabiliriz belki. Bir şurada petrol durumu ne acaba, ona bakalım. Şu an jetpack yapalım. Jetpack'in şunu yapabilir miyiz? Bakalım bir. Şunu yapabilir miyiz? Yap bundan bir tane. Derim yok. Derileri burada ya. Bir tane şundan yap. Bu neyse. Sonra o bu ne? Ve titanium plate burada da istiyor. Yani bu da şu anlık duruyor. Bunu da şu anlık yapamıyoruz. Titanium işi can sıkıcı. Bunu bir şekilde halletmek lazım. 2 tane çıkmış. 4 tane verelim de aynı zamanda da şurası yapsın. Enerjiyi nasıl yiyorlar lan? Nasıl enerji yemek kardeşim böyle ya? Anlaşıldı. Ben şu alete bir bakalım ya. Ne olmuş? Ne yapmış? Oo, bayağı gitmiş. Nereye gitti lan? Aha. <gasps> Spawner. Oha, spawner'ın oraya gelmiş. Bu ne? Neyse, ver bunu. Spawner'ın oraya gelmiş valla. 10. kat burası mı oluyormuş? Demek ki ben 9'da kazıyormuşum. Bakalım neler bulmuşsun. Hala bir diamond avaresi göstermemiş şu anda. Şurada lav mı var? Şurada lav var. Bakalım şurada ne yapacak? Kurtarabilecek mi kendisini? Tamam. Ya bu benim kazdığım yereymiş aşağı yani. Güzel güzel. Kazmaya devam etsin bu. Eninde sonunda bir diamond bulacaktır. Aga buradan çıkmazsa da çok zor ya. Şimdi bir tane alet yapmak istiyorum. Bu alette en azından bizim çok işimize yarayacağına eminim. Staff. Teleport staff. Bu ne? Bir iki tane bundan. Bir iki tane bundan. Bir tane bundan ve bir tane de bundan. Single battery yok. Yaptık artık, var. Ve bir tane de bundan ve teleport staff'ımız hazır. Bu arkadaş mükemmel bir cihaz bu. Çok severek kullandığım bir cihaz. Enerjisini bir doldursun bakalım. Ne yaptın? Çıkarabildin mi başka? Yok. Sen ne yaptın? Hala pişirmemiş. Saat 5'te. Ne? Ne? Enerji sıfırlanmıştır büyük ihtimal. Evet, sıfırlanmış. Ya bir şey söyleyeceğim. Şey yapsak. Solar panel. Ne bunlar pahalı mı? Yok değil. En azından şu cihaz pahalı değil. Coal coke lazım. Kaç RF üretiyorsun sen? Kaç RF üretiyorsun ki acaba? Şundan bir tane yapalım mı? Basic solar panelden. Silver gear istiyor değil mi? Ben diyorum yaptım silver gear. Allah Allah, manyak mıdır nedir? Hadi yapmışken bir tane daha yap. İki tane yapalım. İki tane basic. Bak şunun yerine şunlardan. Heh. Tamam, iki tane. Bakalım ne üretiyormuş bu? 4 RF mi? What? 4 RF ne lan? 4 RF. 4 RF ne ya? Şaka mı? <laughs> 4 RF ne oğlum? 4 RF yani ne? Nerede kullanayım ben 4 RF'i? İlginç. Neyse bağlayalım, o kadar yaptık bari. Bir işe yarasın yani.
Ya hiçbir işe yaramıyor. Demek ki bunun ileri seviyelerine yapmak lazım. Şunlardan filan. Galiba. Ama bunu da yapmıyor yani var ya şu ne? Enderium, plutonyum, iridium, plutonyum'a geçtikten sonra zaten kuantum şeyinden üretirim ya elektriği jeneratöründen. Teleport spot staff doldu bu. Dolmuş. Hadi gelin gidip bir daha bakalım şu arkadaşa ne yapmış. Şimdi bunun olayı şu. Işınlayabiliyoruz abi. Gördüğünüz gibi. Aa geliyor. Merhaba. Aha bak lava gelmiş. Bak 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 bak. Ha, tam zamanda gelmişiz. Lava ne yapacaksın acaba merak ediyorum hadi. Çalış bakalım. Hiç bok yapamıyor. Gidip gidip geliyor. Anlaşıldı. Lavı biz yok edeceğiz. Normalde bunları yok eder ama şu anda çalışmıyor demek ki. Ya da yok edemeyeceği kadar çok lav var. Lav da olabilir burada. Eyvah. Ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum ya. Kesin öldüm. Abi lavda yanarak öleceğim, inanılmaz. <laughs> Yani ne kadar ilerlesen de o lavda yanarak ölebiliyorsun yani. Beni de götür. Şş, beni de götür. Eyvah ayağında slime şey var diye atladım. Lan sakın ha benim ölümü kazma. Sakın ha benim ölümü kazma. Eyvah kazmış. Neyse. Aldım aldım geldim. Lavın içine falan düşeyim değil mi? Vallahi var ya. Çıldırırım burada ya. Ne yaptın? Gidebilecek misin? Gidemem ya. Salaksın sen. Nereye kazıyorsun lan? E hadi. Ha, kömür bulmuş onu kazıyor. Şu mu? Vallahi bunu kazıyor. Şu ara aydınlatalım da. Hadi bakalım hadi. O kadar yatırım yaptık sana. İşte böyle lavlarda takılabiliyor yani. Buna bakmak lazım. Buna bakmak lazım. Tamam. Artık ben de bir Enderman'im. Şurada bir şeyler varsa alalım. Yani şu an ottan boktan şeylere getirmiş. Çok da iyi şeyler yok. Dediğine göre rüzgarla yapılan bir enerji yöntemi varmış galiba. Kitabından baktım. Dur bakayım şuraya bir yapacağım. Olacak mı? Şöyle şu kadar alan yeter galiba. Ha, şimdi dur bakayım. Eyvah düşmemem lazımdı. Şöyle bir etrafını şöyle bir kaplayacağım şimdilik. İşimi yapabilmek adına. Şunu kır. Şimdi buraya dur onu çeviririz. Wrencim nerede? Heh, burada. Ne tarafa çevirdin? Heh, tamam. Ha, Aa. Dönüyor. Harbi dönüyor lan. Ne kadar elektrik veriyorsun acaba? Bakalım. Çok bir vermiyorsun sanki he? Ama dur bakayım geleceğim sana. Bana şuradan bir tane şey versene. Şunu ver bakayım. Bir de şunu da ver. Bakalım bakalım ne kadar veriyormuşsun. Güzel bir rüzgar gülü. Nasıl yapalım? Şöyle al şunu. Hı. Şöyle de tamam. Input ve bağlan bakalım. Önce bir enerji yollayacak. Burası boşalacak. Boşaldı. 11 mi? 11 ne oğlum? Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle ya? Neyse dursun. Yani ne diyeyim? 11 11'dir <laughs> yani. Abi çok kötü ya enerji yöntemleri. Yani bu modda demek ki en zor yaptıkları şey enerji arkadaşlarım. Şöyle gelsin. Ondan sonra böyle bir bağlantı yapayım. Saçma bir bağlantı. Böyle şöyle şöyle öyle değil. Arkadaş seninle hiç bağlanmıyor ki yani. Demek ki buradan direkt karşıya atacağız. Tamam. Bunu da buraya.
Tamam. Immersive Engineering'in enerji elde etme yolları çok kötü. İnanılmaz kötü hem de. Çok kötü yani. Böyle böyle değil yani. Fena yani. <laughs> Aa, bitmiş şey. Evet bitmiş. Evet bitmiş. Bir tane daha çıkartmış sonunda. Kaç tane oldu ki? İstediğimiz kadar olmuş. Evet. İki tane titanyum yapabiliriz. Enerji fullensin de öyle yapayım. Şimdi koysam da hiçbir anlamı olmayacak zaten. 182 girdimiz var şu anda. Çok kötü ve bize çok daha fazlası lazım yani. Şimdi bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama öncelikle şu aletimize bir daha bakalım. Çünkü ben bayağıdır enerji yollarını araştırıyorum. Ha, o obsidyen toplamış lan. Yalnız bunun şimdiye kadar gelmesi lazımdı. Umarım başına bir şey gelmemiştir. Aslan parçası nasıl çıktın lan oradan, helal lan sana. Ne topladın lan? Gel bakayım gel. Hiçbir şey toplamamış. Ne oldu? Yine ne oldu? Allah için ne oldu yine? Şimdi burada böyle bir sıkıntı var öyle mi? Hallederiz. Artık akma. Sen de şöyle yapalım. Tamam hallettim. Çalışabiliyor artık. Devam ediyor. Ya bu lavlar biraz sıkıntı işte ya. Oha, nereye geldim lan? Dediğim gibi buna arada bir bakmak gerekiyor. Maalesef ki. Şimdi ben şöyle bir şey yaptım. Bana bir tane şey lazım. Şunu bir alayım 2 dakika. Wrencim nerede? Şöyle şu wrencimi de alayım. Şu dolu bir tane şeyi alayım. Bataryayı. Şimdi bana ne yaptım onu söyleyeyim ben. Enerji elde etme yolu bulmaya çalışırken Immersive Engineering'in artık yani en mantıklı yapabileceğim şeylerden bir tanesi petrol çıkartma işlerinden bir tanesiydi ya. Şimdi bu alet, şu elimdeki alet, böyle koyuyorsunuz ve buna bir yerinden güç vermeniz gerekiyor. Şöyle şuradan şöyle alayım şunu. Şöyle output verdim. Şöyle koyduğumda şu bu alet çalışmaya başladı. Bakın böyle aşağı doğru bir şey yolluyor. Çıkarıyor. Çok az bir enerji istiyor. Çok fazla değil yani. Şimdi elime böyle bir şey geldi. Bu diyor ki core sample. Burada diyor hiç diyor fluid rezervuarı yok diyor. Yani bu alet bizim aşağıda, buranın aşağısında herhangi bir petrol, metrol var mı onu söylüyor aslında. Şimdi bu aleti yapacağız ama <clears throat> benim daha önce yapmak istediğim şeylerden bir tanesi, biz dizel jeneratör yapalım bence. Bana sorarsanız. Yani daha verimli olacak çünkü bizim açımızdan. Ve dizel jeneratörü neyle yapacağız? Yani enerjisini neyle vereceğiz onu da söyleyeyim. Dizel jeneratöre enerjiyi fermenterla vereceğiz. Yani endüstriyel, hani şurada yetiştirmeye çalışıyordum ya, nerede o? Dur bakayım. Allah Allah. Nereye koydum ki onları? Galiba ben onların hepsini ya atmışım ya satmışım, bilmiyorum nerede. Seedlerimiz vardı bizim ya. Endüstriyel seedlerimiz vardı. Onlar nereye gitti acaba? Her neyse, şu garden cloche'larla sistemi anlatıyorum şimdi. Şimdi şurada gördüğünüz, hatta şurada görevi de var zaten. Burada olması lazım. Evet. Fermenter yapacağız. Bunlardan kaçar tane yaparız bilmiyorum. Ama yapacağız yani, yapmamız lazım. Şu dizel jeneratörü yapacağız. Squeeze miydi? Nasıldı bu acaba? Garden Cloche, Fermenter, Squeeze. Önce Squeeze sonra Fermenter. Önce Squeeze sonra Fermenter sonra dizel jeneratör yapacağız. Hatta bu da ne? Pump Shake. Ha, bu değil. Bu Benzin çıkartmak için çıkartmayacağız biz. Biz direkt üreteceğiz. Yani şu anda bizim garden cloche'lara falan ihtiyacımız var. Şöyle yapacağım. Şu anda şu titanyumları yapabilirsem eğer. Hadi bakalım titanyum yapılabilecek mi? Büyük bir heyecanla bekliyorum şu anda. Enerjiyi çekiyor. Yani şu şekilde çok yavaş bir biçimde yapabiliyor. Yapacak bir şey yok. Öyle yapıyorsa öyle yapıyordur. Yani onun için hiçbir şey yapamam açıkçası. Şimdi biz garden cloche yapalım. Garden cloche nasıl yapıyorduk biz? Biz bunlardan yapmıştık değil mi bayağı? Bir önceki bölümde. Evet, şunlardan bayağı yapmıştık. Bak işimize yaradı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8 tane yeter. Ve bunu hardened'a çevireceğiz. Hardened'a çevirdik. Ve artık garden cloche yapabiliyor muyum şu anda? Birkaç tane de şundan yapalım. 12 tane. 5 tane garden cloche'um yaptım. Bunları artık ben kayıt arkasında mı yaparım, burada mı yaparım bilmiyorum ama buraya galiba şunları kaldıracağız. Yani yiyeceklere kaldırıp ya da yiyeceklere kaldırıp bunları üretsek mi, nasıl yapsak bilmiyorum. Ama ben şu anda bunu kaldırma taraftarıyım açıkçası. Buraya bu elektrik sistemini kurma taraftarıyım. Garden Cloche'larda bunları yetiştirmeye devam edebiliriz. Neden olmasın? Bilmiyorum. Bakacağız. Ama artık bir noktada bu bölümde şurayı otomatikleştirebildik. Bir de şuradan bir şuraya bakalım. Ender gözlerimiz falan nasıl? Burayı hiç kontrol etmedim. Burası gene dolmuş. 86 tane ender gözümüz falan olmuş. Güzel. Mob farmımız çok iyi çalışıyor. Bu güzel. Arada bir bazen Blaze kaçabiliyor dışarı. Onu da görürsem öldürüyorum. Görmezsem ne oluyor bilmiyorum valla. Son olarak hadi videoyu bitirmeden bir şuraya bakalım. Ya biraz şurayla uğraştığım bir video oldu bu açıkçası. Ve enerji yollarıyla. Arkadaş geliyor. Hüseyin. Elmas bulmuş 3 tane. Wow. Ama hala dolmamış aslında. Neden gidiyorsun? Çünkü karşısına gene bir tane şey gelmiş değil mi? Lav gelmiş. Hem de büyük bir lav yığını gelmiş. Uf. Wow. Wow wow wow. Anlaşıldı. Burayı da halledeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani böyle kapata kapata gidiyoruz ya. Bu iş çok sıkıntı olmaya başladı. Ben sürekli sana bakıp duramam ki. Güzel kardeşim ya. Elmas buldum biraz da. Burayı yaparken. Neredesin peki? Gelmemişsin de. İşe de gelmemişsin. Benzinin mi bitti? Yo, benzin de bitmemiş. Ne yapıyorsun sen burada? Ha, daha yeni geldim buraya. Oha. Deactive chunk. Enable drink. Aktif mi kapalı mı anlamıyorum ki ben. Şunu enable yaparsam, enable yazdığına göre kapalı, şu an kapalı. Yani bu da böyle olması lazım, evet. Hadi güzelim, hadi güzelim, hızlı biraz. Tamam, dön git hadi. Tamam. Çalışmaya devam edecektir bu. Şimdi şurayı nasıl yapsak ya? Burayı nasıl şey yapabiliriz acaba?
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm